I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Günaydın sınıf.
Günaydın kardeş.
Merhaba, ben Keith Moore ve İnanç Okulu'na hoş geldiniz. İnanç Okulu ruhumuzun beslendiği, beslendiği ve geliştiği yerdir. İnancımız büyümeye ve güçlenmeye başlar. Ve Tanrı'yı nasıl hoşnut edeceğimizi öğreniriz. Üstesinden gelmeyi öğreniriz. Size ön sırada bir yer ayırdık. İncil'inizi almanızı istiyoruz. Not tutacak bir şeyler alın ve sınıfa gelin ve kabul etmeye hazır olun. Şu an gününüz nasıl geçiyor olursa olsun, ne tür bir zorlukla ve engelle karşı karşıya olursanız olun. Bunun cevabı bir iman cevabıdır. İman sayesinde. Tanrı'dan işitiyoruz, ondan alıyoruz, onu hoşnut ediyoruz. İman sayesinde düşmanın saldırılarına başarıyla direnebiliriz ve karşımıza çıkabilecek her şeyin üstesinden gelebiliriz. Kulağa abartılı geldiğini biliyorum ama gerçek budur. Ne olursa olsun doğru yanıt imandır. Öyleyse şu anda Tanrı'nın bize yön ve yanıt vermesi için imanımızı salıverelim. Dua edelim ve ondan dileyelim. Baba, İsa'nın adıyla çok minnettarız, çok minnettarız. Bugün seni tanıyabildiğimiz için ve seni hoşnut etmenin yollarını arıyoruz. İsteğini bilmeye, yollarını öğrenmeye, sözlerini bilip anlamaya çalışıyoruz. Bize yön göstermeni istiyoruz. Bugün için, tüm bugünler için ve bu hafta için senden rehberlik etmeni istiyoruz. Cevaplar istiyoruz. İnsan aklından geleni değil, senden, yüce olandan geleni istiyoruz. Cennetten geleni. Ve bunu unutmamayı amaçlıyoruz. Aksine senin yardımınla bunu uygulamak istiyoruz. Kendimizi buna adamak istiyoruz. Ve biz senin söylediklerine göre hareket ettiğimizde ise mucizeler ortaya çıkacaktır. Çünkü sözünün arkasında durup yerine getirecek kadar sadıksın. Bunu diliyoruz ve bunun için sana teşekkür ediyoruz. İmanla şimdiden sana teşekkür ediyoruz. Cevaplar için İsa'nın adıyla. Ve herkes söylesin.
Amin.
Amin. Peki kutsal kitabımızı çıkaralım. Burada İnanç Okulu'nda sadece tek bir kutsal kitap vardır. Ama bu kitabın en güzel yanı tüm cevaplara sahip olmasıdır. Ve bu sınavda kitaptan bakmak serbest olacak. Böylece hemen cevaplara bakabilirsiniz ve onları bulabilirsiniz. Kitabı açıp cevaplara bakmakta hiçbir zaman sorun olmamıştır. Bugün benimle birlikte ikinci Korintoslular bölüm dördü açın lütfen.
İkinci Korintoslular bölüm dörde bakıyoruz. Haftalardır ilerliyoruz. İnanç okulunda ve arşivlere geri dönebilirsiniz. Ekrandaki bilgileri kullanabilirsiniz. Ve önceki derslerin tamamına ve biz onları da daha önce öğretip çalıştıklarımız üzerine inşa ettik. Bu yüzden bunu şu anda yapmak isterseniz size faydası olacaktır.
Um,
Geri dönüp dahil olabilirsiniz ve en başından beri temelini attığımız şeyi siz de edinebilirsiniz. İmanın öneminden ve neden imanlı olmamız gerektiğinden bahsetmiştik. İmanın ne olduğu hakkında konuştuk. Nasıl ifade edildiği hakkında konuşmaya başladık.
uh,
İmanınız olduğunda Tanrı'yı ararsınız. Bir yanıt ve bir cevap beklersiniz. Ve geçen hafta işe yarayan sözlerle imanın ifade edilmesinden bahsetmeye başlamıştık. Ve ikinci Korintoslular'da dördüncü bölümde on üçüncü ayette ikinci Korintoslular bölüm dört ayet on üç diyor ki aynı iman ruhuna sahip olarak iman ettim diye yazılmıştır. Ve bu nedenle konuştum. Biz de iman ediyor. Ve bu nedenle konuşuyoruz. Yani imanın ruhundan bahsediyor. Ve buna dahil olarak inanmaktan bahseder ve konuşmaktan ve iman sadece tek bir şeyi içermez. Sadece inanmayı içermez. Yakup ikiye göre iman eğer hiçbir iş yapmıyorsa, eğer hiçbir eylemi yoksa iman hareketsizdir, çalışmaz, ölüdür. Yani imanın canlı olması için, işlevsel ve etkili olması için inancınızın bir ifadesi olmalıdır. Sadece kalbinizde tuttuğunuz şey olarak değil, onun ifade edilmesi, serbest bırakılması gerek. Ve Yakup ikiyi okursanız orada eylemsiz inancın ölü olduğundan bahseder. Hemen sonraki bölümde ki belirtmekte fayda var. Bu bölümler ve ayetler halinde yazılmamıştır. Fakat bir sonraki bölüm, üçüncü bölümdeki ayetlerde dilden bahsediyor. Yani eylemsiz imanın ölü olduğundan bahsediyor. Ve hemen sonra bahsettiği şey ise şöyle diyor. Bizim sözlerimiz bir gemideki dümen gibidirler. Sözlerimiz atın ağzındaki gem ve dizginler gibidir. Biz de bugün için sözlerimizin direksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü dümeni gemiye yön vermek için kullanırsınız. Gem ve dizgini ata yön vermek için kullanırsınız. Sözlerimiz de hayatımıza yön veriyor.
Birçok kişi bunu bilmiyordu ya da inanmadılar ama gerçek budur. Sözlerimiz gidişatımıza yön verir. Tekrar bakın on üçüncü ayette dedi ki, dedi ki aynı iman ruhuna sahip olarak, inananlar olarak sahip olduğumuz iman, Tanrı'nın kendi imanının ölçüsüdür. Bu iman Tanrı'nın kendi imanının aynısındandır. Tanrı'nın gökleri ve yeryüzünü yarattığı imandır. Öyledir. Romalılar diyor ki Tanrı herkese bir iman ölçüsü vermiştir. Ve bu iman O'nundur, ondan gelmiştir. Ve onun nasıl çalıştığı ve hareket ettiğini yaratılıştan görüyoruz. Dedi ki olsun ve var oldu. O sözleri ile imanını serbest bıraktı. O inandı ve söyledi. O inandı ve buyurdu ve gerçek oldu. Gerçek oldu. İman dolu sözler ile yaratıcı güç serbest kaldı. Bu yalnızca dini bir ifade değil. Evren de bu şekilde yaratılmıştır. Üzerinde bulunduğumuz gezegen böyle yaratılmıştır. İman dolu sözler yaratıcı gücü serbest bıraktı. Ve İbraniler bölüm on birde bahsedildiği gibi şu anda görünen şeyler, göremediğiniz şeylerden oluşmuştur. Hatta on üçüncü ayette iman ruhundan bahsediyor. Ama birkaç ayet aşağıya bakarsanız on sekizinci ayete, on sekiz diyor ki gözlerimizi görünen şeylere değil, görünmeyen şeylere çeviriyoruz. Çünkü görünenler geçicidir ya da dünyevidir. Fakat görünmeyen şeyler sonsuza dek kalıcıdır. İman görünmeyenle ilgilenir. Ve eğer iman sözleri söylerseniz, görünmeyen şeylere konuşmuş olursunuz. Şimdi ruhani şeyleri ya da sözü ya da Tanrı ile dostluğu anlamayan insanlar için bu durum garip görünüyor. Ama biliyoruz ki İsa rüzgar ve dalgalarla konuştu. O ağaçlarla e, konuştu. Ateş ile konuştu. Hatırlıyor musunuz? Kutsal yazıları okuyorduk. İncil demişti ki, Petrus'un kayınvalidesi ateşler içinde hastaymış Bir çeviriye göre kadın sayıklıyormuş. Gerçekten kötü bir durumdaymış. Ve İsa'ya gelip ona vaaz vermesi için yalvarmışlar. Ve kutsal yazılar diyor ki o geldi. Ve Petrus'un kayınvalidesinin başucunda durdu. Ve kutsal yazılar diyor ki İsa ateşi e, azarladı. Biliyorum, bunu okurken bir süre fark etmemiştim. İsa'nın ateşe konuştuğunu fark etmedim. Ve bunu fark ettiğim zaman da şöyle düşündüm, dur bakalım. İsa dua etmiyor. Petrus'un kayınvalidesi için. O babaya dua etmiyor, bir şey dilemiyor. Babadan Petrus'un kayınvalidesi için yardım istemiyor. Petrus'un kayınvalidesiyle de konuşmuyor. Diyor ki ateşi azarladı. Ve sonra düşündüm. Ateş duyabilir mi? Bir ateşe konuşuyor. Birçok insan böyle yapmaz. Böyle düşünmezler. Bizim neslimizde. Ateşle konuşmak mı? Ve sonraki bölümü okudum. Diyordu ki ve kadının ateşi düştü. Tamam diye düşündüm. Ateşler duyabilir. Ateşle konuştu. Ateşi azarladı. Ve ateş de gitti. Ve sonra heyecanlandım. Ateşler duyabiliyorsa diye düşündüm.
Uh.
İltihap da duyabilir. Kalp sorunları da duyabilir. Enfeksiyonlar da duyabilir. Ve İsa'nın nasıl çalıştığını görmeye başlıyorsunuz. Ve o bizi onun yaptığı gibi çalışmaya ve yaşamaya çağırıyor. Demişti ki bana iman ediyorsanız benim yaptığım işleri siz de yaparsınız. Hatta daha büyüklerini de yaparsınız çünkü ben babaya gidiyorum. Yani imanla yürürsek bizler sürekli olarak görünmeyen şeylerle konuşuyor olacağız. İmanımızı serbest bırakıyor olacağız. Görülmeyen şeyleri etkileyeceğiz ve karşılığında görünen şeyler de etkilenecek. Tanrı beklememişti ışık olana dek. Ve sonra işte burada dedi. <laughs> O demişti ki ışık olsun. Ve bu söz göremediğiniz alemde bir şey değiştirdi. Ve sonra ışık görebildiğiniz alemde var oldu. İşte iman böyle işler. İbraniler bölüm on bir ayet biri hatırlarsınız. İbraniler bölüm on bir ayet bir şöyle der. İman, umut edilen şeylere güvenmek ve nelerin varlığından emin olmaktır.
Görünmeyenlerin, görünmeyenlerin. Yani e, İkinci Korintoslular bölüm dört ayet on sekizde kalmıştık. Gözlerimizi görünen şeylere değil, görünmeyenlere çeviriyoruz. Sadece birkaç ayet sonra bölüm beş ve ayet yedide bu fikri tekrarlar. Şöyle der, gözle görülene değil, imana dayanarak yaşarız. Sadece gözle görülenle yaşarsanız, o zaman sadece gördüğünüz şeylerden bahsediyor olursunuz. Ve gördüğünüz her şey çoktan olmuştur. Çoktan var olmuş demektir. Yani sadece gördüğünüz şeylerden bahsedip onlara atıf yaparsanız hep geç kalırsınız. Her zaman hiçbir şeyi değiştirmezsiniz. Sadece tepki verirsiniz ve daha önce olanlara yanıt vermiş olursunuz. Ama Tanrı bizi kendine benzer ve kendi suretinde yarattı. O bizi yarattı. O konuşan ruhlar olarak. Kendisi gibi. Bize kabiliyet verdi. İnandığımızı seçme, kendi sözlerimizi seçme ve iman dolu sözler söyleme kabiliyeti. Gördüğümüz hiçbir şeye dayanmadan henüz doğal olarak gerçekleşmemiş şeyler. Ama beklemiyoruz. Bir şey olup bitmeden önce harekete geçiyoruz ve işte babamız gibi çalışmaya başlamayı öğreniyoruz. Ve konuşarak var ediyoruz. Romalılar diyor ki İbrahim baba gibi davrandı ve o bu şeylere buyruk verdi. Var olmayanlara varmış gibi seslendi. Tekrar söylüyorum, bunun kulağa garip gelebileceğini biliyorum. Hele de bunu duymayanlar için bunları ben uydurmuyorum. Bunca zamandır kutsal yazıları alıntılıyordum. Tanrı babamız her zaman böyle hareket etmiştir. O bir şeyi görene kadar bekleyip sonra ah işte buradaymış demiyor. Sadece tepki vermiyor. O yaratıyor. Konuşarak, göremediklerinizle konuşarak. Böylece görebileceğiniz şeylere dönüşüyor. Tekrar okuyalım. Ayet on sekiz. Gözlerimizi görünen şeylere çevirmiyoruz. Tekrar söylüyorum, eğer hepimiz gördüğümüz, duyduğumuz ve hissettiğimiz şeye bakıp ona odaklanıp, onu düşünüp ondan bahsedersek, o zaman hep geç kalırız. O çoktan olmuştur. Hiçbir şeyi değiştirmiyoruz demektir. Sadece tepki veriyoruz. Bu da durumu değiştirmek için bir şey yapmaz. Kötü bir şey hissediyorsanız, rahatsız edici bir şey yaşıyorsanız, Sadece bunun için üzülmek, bunun için ağlamak ve mızmızlanmak o durumu değiştirmeyecek. Onu değiştirecek bir şey yapmak istersiniz. Ve bunu yapmak için ne gördüğünüzü unutmanız gerekir. Ne hissettiğinizi unutun ve olmasını istediğiniz şeyi söyleyin. Tanrı'nın bize söylediği şeyi söyleyin. Bunun olabileceği, olması gereken şey. Gördüğüm şey değil. Aksine olmayan şeylere olmuş gibi seslenmektir. Tıpkı Tanrı'nın yaptığı gibi, tıpkı Tanrı'nın yaptığı gibi. Işık olsun. Böbreklerinizde bir sıkıntı varsa, eğer akciğerleriniz tıkanıksa ve sıkıntılıysa, gözleriniz veya kafanızda korkunç bir ağrınız varsa, şöyle şeyler de diyebilirsiniz. Ah dostum, feci başım ağrıyor. Dostum, başım zonkluyor dostum. Ah dostum, ah dostum. O zaten öyle. <laughs> Hiçbir şeyi değiştirmiyorsun. Sadece tepki ve yanıt veriyorsun ve hatta onaylıyorsun. Zaten olan bir şeyi sözlerinizle onaylıyorsanız, başınız zonkluyor. Peki ne diyorsunuz? Onaylıyorum. Başım zonkluyor. Ah dostum, başım zonkluyor, başım zonkluyor. Ama sözlerinizin gücüne gerçekten inansaydınız. Kimse kolunuzu büküp de size başım zonkluyor dedirtemez. Bunu değiştirecek bir şeyler söylemeniz gerekir. O yüzden göremediğiniz bir şeyle konuşacaksınız. Hissedemediğiniz bir şeyle, henüz doğada olmayan bir şeyle. İman umut edilen şeylere güvenmektir. Umut etmek beklentidir. Gelecektir. Görünmeyen şeylerden emin olmaktır. Yani iman henüz olmayan bir şeyle konuşuyor. Doğada olmayan ve görünmeyen bir şeyle. Ama ona sanki varmış gibi sesleniyor. Bu şekilde hissettiğinizi söylemiyorsunuz. Bu şekilde göründüğünüzü söylemiyorsunuz. Ama onu değiştirmek için onunla konuşuyorsunuz. Yani başınız zonkluyorsa yapmanız gereken şey şunu söylemek. Başım iyileşmeni söylüyorum. <laughs> Beynim seninle konuşuyorum. Normal ol. Mükemmel ol. Şimdi bu hiç yapmamış insanlara garip geliyor ama Tanrı her zaman böyle çalışır. Kutsal yazıları incelerseniz onu takip edeceğini öğrenen insanların aynı şekilde çalıştıklarını göreceksiniz. Eski Ahit'te savaştaki bir adamın hikayesini görüyoruz. Adam yukarı bakıp demiş ki, güneş kımıldama.
Ve öyle yapmış. Saatlerce ve saatlerce ve saatlerce. Bazı insanlar bununla dalga geçip şöyle der. Bu nasıl olabilir ki? Çünkü tüm yörüngeleri ve yıldızları yaratan kişi onları kontrol edebilir. Onları ayarlayabilir, değiştirebilir. Gördüklerimiz ve hissettiklerimizle sınırlı değiliz. Bizler ruhuz. Tanrı ruhtur. Görünmeyenlerden oluşan koca bir alem var. Ve görünen her şey görünmeyenler aleminden ortaya çıktı. Yani görünmeyenler aleminden geldiyse değiştirilebiliyor olması şaşırtıcı olmasa gerek. Görünmeyen alemde bir şeylerle konuşarak. on üçüncü ayete bakın. İkinci Korintoslular bölüm dört ayet on üç der ki biz aynı iman ruhuna sahip olarak kiminle? Aynı ruh, eh, atalarımız ile aynı iman ruhu. İman yeni bir şey değil. İman Tanrı'dan bu yana var. Tanrı da sonsuzluktan beri var. İman, onun nasıl işlediği ve hareket ettiğidir. Yani bu gördüğümüz iman ruhu İbrahim ile aynıdır. İshak'la, Yakup ile, Yusuf'la. İbraniler on bire bakacak olursanız ve tüm bu kahramanlıkları okursanız ve insanların yaşamlarında gerçekleşen mucizeleri, bizdeki iman bundan farklı değil. Aynısı, aynı iman ruhu. İncil'de okuduğumuz tüm o atalarımızla, erkeklerle, kadınlarla aynı iman. Matta, Markus, Luka, Yuhanna, Pavlus, Petrus, İsa'nın kendisi de dahil. Aynı iman türünden bir ölçütümüz var. Efendimizin kendisi de bununla çalışıp hareket ediyor. Ve burada aynı tür imanda dikkat edin şöyle diyor. İman ruhu. İman zihinsel bir şey değildir. Sadece iman bilgisi dememiş. İman aklın ötesindedir. İman akıldan daha büyüktür. İman bilgi değildir. İman hakkında teknik bilgiye sahip olabilirsiniz. Ama imanınız çok zayıf olabilir. Buna karşılık imanı nasıl açıklayacağınıza dair az şey bilebilirsiniz. Ama yüreğinizde güçlü bir iman olabilir. Bununla ilgili yüksek sesle iman ruhu deyin.
İman ruhu.
İman ruhu.
Ve iman ruhu söz konusu olduğunda, imanlı insanlarla birlikte olmak iyi olur. Çünkü mesela eğer depresif insanlarla birlikteyseniz, külfetli ruha sahip insanlar, depresyon ve külfetli ruhu olan insanlarla iseniz, işte siz onları etkilemezseniz onlar sizi etkileyebilirler. O depresyon ruhuna boyun eğebilirsiniz. Ve sonra bir bakmışsınız ki siz de depresyondasınız. Olumsuz. Korku ruhu, İncil diyor ki Tanrı bize korku ruhu vermedi. Bize güç, sevgi ve sağlam aklın ruhunu verdi. Ama her zaman korku dolu birinin yanındasınız. Hep korkudan bahsediyor. Korkarım ki bu olacak, korkarım ki şu olacak, korkarım ki, korkarım ki, korkarım ki. Eğer bunun etrafındaysanız sonunda buna boyun eğebilirsiniz. Bu korku ruhu sizi etkileyebilir. Aynı şekilde iman ruhu da sizi etkileyebilir. Bu yüzden iman dostlarına ihtiyacınız var. İyi bir kiliseye gitmelisiniz. Gerçek gücü öğreten bir kiliseye. Ve o ortama maruz kalmanız gerekiyor. Ve belki eğer bir gün imanınız biraz azalmışsa ve biraz zayıfsa oraya gidebilir ve imanı çok güçlü insanlarla birlikte vakit geçirebilirsiniz. Ve onların imanı, onların iman ruhu sizi etkileyebilir ve tesir edebilir. Ve sonra burada bitmedi. İmanla daha da güçlenirsiniz ve siz insanları etkilersiniz. İşe gelirsiniz. İnsanlar yakınıp mızmızlanıyor olur ama siz olmazsınız. Sonunda ne düşündüğünüzü bilmek istediklerinde birkaç söz söyleyebilirsiniz. Eğer imanla doluysalar bu onları aydınlatabilir, bir kıvılcım olabilir, onları cesaretlendirebilir. İman ruhu sadece bilgi değildir. Onu hissedersiniz. Kutsal yazılar diyor ki, bize dünyaya karşı zafer kazandıran bizim imanımızdır. Ve yani şöyle de söyleyebilirsiniz, iman ruhu zaferin ruhudur. Galip gelenin ruhudur. Bir fatihten daha fazlası olanların ruhudur. Ve korkunun ruhu, ürkekliğin ruhudur ve geri çekilmenin ruhudur. Pes etmenin ve yere serilmenin ruhudur. İçimizdeki Tanrı'nın ruhu, içimizdeki yüce olanın ruhu, korkaklığın ruhu değildir. O zayıf biri değildir. O korkak biri değildir. O yüce olandır. Ve eğer onun bizi etkilemesine izin verirsek, o bizi iman ruhu ile dolduracaktır. Dostlar, bu bir seçimdir. Her gün uyandığımızda Düşünebileceğimiz ve konuşabileceğimiz olumsuz şeyler vardır. Bilmediğiniz bir şey hakkında konuşabilirsiniz. Anlamadığınız bir şey hakkında, hissettiğiniz kötü şeyler hakkında, birinin size yaptığı tüm kötülükler hakkında, sahip olmadığınız şeyler hakkında, istediğiniz, ihtiyacınız olup sizde olmayan şeyler hakkında konuşabilirsiniz. Nereye gidemeyeceğiniz hakkında konuşabilirsiniz. Ne yapamayacağınız hakkında. Bu şekilde iman ruhuna değil, yenilgi ruhuna sahip olacaksınız. Ve eğer diğer insanlar da aynı şeyi yapıyorsa bunlar birleşir ve daha da kötüleşir. Ancak Tanrı'nın bir çocuğuysanız ve adınız kuzunun yaşam kitabında varsa birçok faydası vardır. Bunlara sahipsiniz ve tadını çıkarmanız gerekiyor. Ve eğer bir şey yolunda gitmezse bunu düzeltmenizi sağlayacak olanı biliyorsunuz. Ama ona üzerinde çalışabileceği bir şey vermeniz gerek. Korku ruhuna boyun eğmemeniz gerek ve depresyon ruhuna ve yenilgi ruhuna. İman ruhuna boyun eğmeliyiz. O da zaferin ruhudur. Ve kötü hissediyorsanız, mesela yaşlı köylü bir adam demişti ki, dedi ki, upuzun çamurlu bir yol gibi hissediyordum. Vagon çukurunda bir yılanın karnından daha alçak hissediyordum. Eh, bu bayağı alçaktı. Ama sırf kötü hissediyorsunuz diye kötü konuşmanıza gerek yok. Yaşamda zorlukların üstesinden gelmenin sırrı budur. Kendinizi hasta hissedebilirsiniz ve şifadan bahsedebilirsiniz. Batmış hissedebilir ve bunu deneyimleyebilirsiniz. Eksik hissedersiniz ama bolluktan bahsedebilirsiniz. Depresyon ve korku
Uh,
hislerini deneyimleyebilirsiniz ama güçten ve zaferden bahsedebilirsiniz. Ve eğer iman dolu sözler söylersek, yürekten, Büyük Başkâhinimiz İsa, şu anda gökte yüce olanın sağında oturan kişi, o bizim sözlerimizle çalışır. İbraniler der ki, o benimsediğimiz inancın başkâhinidir. Onun söylediklerini buyurmaya ve söylemeye başladığımız an, nasıl göründüğü veya hissettirdiğinin bir önemi yok. Cennet dünyaya bağlanır ve benimsediğimiz inancın başkâhini söylediğimiz şeye destek olur. Onun dediği şeyi hatırlayın. Yeryüzünde bağladığınız her şey gökte de bağlanacaktır. Yeryüzünde çözdüğünüz her şey gökte de çözülecektir. Burada bir dünya cennet bağlantısı var. Eğer Tanrı'ya yeryüzünde üzerinde çalışacağı bir şey verirsek, onun sözlerini kabul edersek, iman dolu sözler söylersek, o bunu cennetten destekleyecek ve güçlendirecektir. İşte bu şekilde cennet yeryüzüne karışır.
Şimdi düşman bizi her zaman yıkık halde tutmak istiyor. Ama bunun en güzel yanı, harika konuşmak için harika hissetmek zorunda değilsiniz. Zengin konuşmak için zengin hissetmek zorunda değilsiniz. Sağlık konuşmak için sağlıklı hissetmek zorunda değilsiniz. Yüksek sesle söyleyin, vücudumun iyileştiğini söylüyorum.
Vücudumun iyileştiğini söylüyorum.
Mali durumumun kutsandığını söylüyorum.
Mali durumumun kutsandığını söylüyorum.
Zihnim sağlamdır diyorum.
Zihnim sağlamdır diyorum.
Hayatım muzaffer diyorum.
Hayatım muzaffer diyorum.
Şükürler olsun. Tanrı'ya şükürler olsun. Peki, bir dersin daha sonuna geldik. Bugün oldukça hızlı geçmiş gibi geldi değil mi? Farklı bir sınıfla. Dostlar, bunun konuştuğumuz şeyin sonu olmasına izin vermeyin. Sözlerinize kulak verin. Gün boyunca, gece boyunca. Sadece iman dolu sözler söyleyin. Onun söylediğiyle uyumlu sözler söyleyin. Şükürler olsun. Bir dahaki sefere kadar imanla yaşıyoruz. İmanla yürüyoruz bu dünyayı. İmanla yeniyoruz. İmanımız güçlüdür. Tanrı'ya yücelik veriyor.
I've got the victory living inside of me.
İnanç Okulu'nda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün için ders sona ermiştir. Ancak İnanç Okulu'nun bu ve diğer bölümlerini faith school nokta org adresinden ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin veya bizi arayın. bir dokuz dört bir yedi sıfır iki yedi üç dokuz sıfır.
Got the victory living inside of me. Got the greater one.